Herkese selam. Bugünkü konumuz glukofen nedir, ne işe yarar, zayıflatır mı? Glukofen genellikle tip iki diyabet tedavisinde kullanılan bir ilaçtır. Aktif bileşeni metformindir. Metformin kan şekerini düzenlemeye yardımcı olan bir oral antidiyabetik ilaçtır. Glukofen nedir? Bu ilaç vücuttaki insülin direncini azaltarak kan şekerinin kontrol altına alınmasına yardımcı olur. Tip iki diyabetin temel özelliği vücudun insülin hormonuna doğru şekilde yanıt vermemesidir. Metformin vücutta daha fazla insülin üretimini teşvik etmek ancak insülinin vücuttaki hücrelere daha etkili bir şekilde taşınmasını sağlayarak kan şekerinin düşmesine yardımcı olur. Glukofen aynı zamanda polis, polikistik over sendromu gibi durumların tedavisinde de kullanılan bir ilaçtır. P C O S, yumurtalıkların düzensiz çalışmasıyla karakterize bir durumdur ve hormonal dengesizliklere neden olabilmekte. Metformin, P C O S semptomlarını azaltarak hormonal dengeyi düzenlemeye yardımcı olabilmekte. Glukofen kilo verdirir mi? Zayıflama durumu vardır ancak glukofen kilo verme amacıyla kullanılan bir ilaç değildir. Ancak bazı kişilerde kilo kaybına yol açmaktadır. Bunun nedeni metformin kullanımının iştahı azaltabilmesi ve bazı durumlarda insülin direnci düzeltmesidir. Bununla birlikte her bireyin yanıtı farklı olabilir ve ilacın kilo verme üzerindeki etkisi kişiden kişiye değişebilmekte. Glukofen veya başka bir ilacı kilo vermek amacıyla kullanmak istiyorsanız bir doktorunuza danışmanız önemlidir. Sağlık durumunuzu değerlendirecek ve size en uygun tedaviyi doktorunuz önerecektir. Ben bu videonun açıklama kısmına bu linki bırakacağım. Bu makalenin linkinden siz de bu ilacı inceleyebilir, okuyabilir ve bilgi sahibi olabilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıklı günler dilerim.